Konuşmasan da anlar seni. Varlığınla mutlu olur. İşte gerçek dostluk budur. Biz böyle bir dost olabilmek için çok çalıştık. iki bin yirmi birde kalpten bir adım attık ve Can Dostlar projesini hayata geçirdik. Can dostlarımızın barınma, kısırlaştırma ve tedavi ihtiyaçlarını karşılamaya başladık. Onlara sıcak bir yuva olmak adına attık adımlarımızı. Doğanın diğer sakinlerine de uzandı elimiz. Can Dostlar ailesine hoş geldiniz göçmen kuşlar. Göç rotasındaki nakil hatlarımızı izolatör ve plexiglass ile kapladık. Leyleklere sıcacık yuvalar hazırladık. Can Dostlar bizim için bir ilkti. Sevimli dostlarımız içinse son olmayacak. Artık onların yuvaları, uçacakları yolculukları, bizim ise hayatına dokunacağımız nice can dostumuz var.